Abdullah İbni Abbas anlatıyor, Efendimizin yeğeni. Böyle Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yolda giderken Hazreti Hüseyin'i böyle omuzlarına almış. İşte sokak ortasında düşünün. Yani bir devlet başkanı, bir ülkenin cumhurbaşkanını sokak ortasında yürüyor. Omuzuna bir çocuğu almış böyle eğlenceli eğlenceli gidiyor. Yani Efendimiz böyle halktan bir insan, halk insanı. Yani böyle mütevazı olan, kibri olmayan bir insan. Böyle gezdiriyor. Sonra oradan birisi gördü onu. Dedi ki Hüseyin'e, ya Hüseyin sen ne kadar güzel bir bineğe binmişsin, yani bir deveye binmişsin böyle yavrucuğum diye ona seslenince Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o da ne kadar güzel bir süvaridir buyurdu. Hani atlı olan bir insana değil mi böyle süvari denir ya, ya o da ne kadar güzel bir binicidir buyurdu. Yani çocuğu da taltif ediyor. Çocuğu da onure ediyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem oradaki o güzel muhabbette, o güzel sözlerde çocuğun da gönlüne, kalbine, bak Abdullah İbni Abbas bunu unutmamış radıyallahu anh. Tabi bizlere anlatmış bunları. Ne kadar hoş bir şey. Dolayısıyla çocuklarımızın da oyun oynarken, gezip tozarken, efendim parkta, ormanda, piknikte ya da evde oyun oynarken bile çocuklarımız annesinden, babasından, dedesinden, ninesinden, abisinden, ablasından, eniştesinden, dayısından, efendim şundan bundan ne yapacak? İyi birer hatıraları kalacak. Ama hoş olduğu, övünerek anlatacağı. Ama bazen ne oluyor? Efendim böyle basına da çıkıyor. Küçücük çocuğa efendim bira içiriyorlar. Bunu efendim böyle sosyal medyada paylaştıran insanlar. Ne olacak şimdi? Yani kendini cehenneme hazırlıyorsun. Çocuğu cehennemlik, daha küçücükken masum evladı, cennetlik olan o küçücük evladı böyle o yaşlarda Allah'ın yasak kıldığı, sağlığında zararlı olan hususlarda hazırlıyorsun. İşte bu çok büyük bir çirkinlik. Bunun için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlere çocuklarla oynamasında da, davranışlarında da muazzam bir eğitim bizlere salık vermiştir, tavsiye etmiştir, örnekliğiyle göstermiştir.